Merhaba, iyi akşamlar diliyorum. Şimdi biraz da arı ırklarından bahsetmek istiyorum size. 5 tane ana ırkından, arı ırkından bahsetmek istiyorum. Karniyol arı ırkı, Kafkas arı ırkı, İtalyan arı ırkı, Esmer arı ırkı ve Anadolu arısı. Karniyol arı ırkı anavatanı Slovenya'dır. Koyu renkli, kısa ve sık bir kıl örtüsüne sahip. İşçi arılar gri ve siyah renkli görünürken ana arılarda daha çok gri kahverengi bantlar hakimdir. En uysal arı ırkı olarak görülür. Kışlama yeteneği iyidir. Yani kışın dayanıklılığı daha iyidir. Oğul verme eğilimi yüksektir. Çevre şartlarında da değişikliklere adaptasyon yeteneği çok yüksek bir arı ırkıdır. Karniyol arısı kovanları çok az şaşırırlar. Yani gidecek kovanı başka kovana gitmez, kendi kovanlarına giderler. Yağmacılığa eğilimleri düşüktür. Uysal bir arıdır dedik zaten ve çok propolis toplarlar. Böyle bir özelliği var. Yaşama gücü ve çevre koşullarındaki varyasyona uyma yeteneği çok yüksektir. Özellikle erken nektar akımından yararlanma bakımından da çok uygun bir arı ırkıdır. Arıcılık yapanlar tavsiye edilebilir. 6.4, 8.6, 6.8 milimetre dil uzunluğuna sahiptirler. Karniyol arı ırkları ile alakalı şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim.